Güler yüzlü bir ekip, lezzetli yemekler, harika bir plaj, pırıl pırıl bir deniz. Tam bir fiyat performans oteli olan Prive Hotel Bodrum'u sizler için didik didik ettik. Selamlar arkadaşlar. Biz ailece Prive Hotel Bodrum'da bir süre konakladık ve sizler için bazı notlar aldık. O notları bu videoda sizlere aktarmaya çalışacağız. Bu kesinlikle işbirliği ya da bir reklam videosu değil. Biz bu oteli ziyaret ettik, burada konakladık. Deneyimlerimizi sizlerle paylaşmak istedik. Biz aracımızla tesise ulaşır ulaşmaz gerçekten de çok hoş karşılandık. Hemen birkaç arkadaş bize yardıma geldi. Bavullarımız alındı, aracımız alındı. Resepsiyona kadar bize iştirak edildi. Soğuk içeceklerimiz geldi. Resepsiyonda da güler yüzlü arkadaşlar bize çok hızlı bir şekilde yardımcı oldular. Ben yaz aylarında gündüz araç kullanmayı pek sevmiyorum. O yüzden yolculuğa gece çıkıyorum. Dolayısıyla da tesise biraz erken saatlerde ulaşıyoruz. Erken saatte ulaşmış olmamıza rağmen herhangi bir sıkıntı yaratmadılar. İşlemlerimiz gayet hızlı bir şekilde halledildi. Bavullarımız bekletilirken bizi de kahvaltıya yönlendirdiler. Biz daha kahvaltımızı bitirmeden resepsiyondaki arkadaş bizi aradı, odamızın hazır olduğunu söyledi ve bizi resepsiyona çağırdı. Otele saat dokuzda giriş yapmıştık. Daha saat on bile olmadan odamız hazırdı. Biz odamıza yerleşmeye başladık. Hızlıca gözlemlediğim artı ve eksilerden de bahsedeyim. Aslında bu artı ve eksiler kişilere göre değişecek. Ne demek istediğimi anlattıkça daha iyi anlayacaksınız. Otel artı on altı konsept. on altı yaşından küçük ziyaretçileri kabul etmiyor. Bu benim gibi orta yaş üzeri biraz kafa dinlemek isteyen sakin ziyaretçiler için bir artı olurken on altı yaşından küçük çocuğu olan ziyaretçiler açısından da tabii ki de bir eksi olacak. Tesisin bir animasyon ekibi yok. Dolayısıyla animasyon ekipleriyle vakit geçirmeyi seven ziyaretçiler için bu bir eksi ama benim için kesinlikle bir artı. Tesis kompakt bir tesis. Her şey elinizin altında. Ulaşmak istediğiniz her şeye çok rahat ulaşabiliyorsunuz. Ve zaten birçok şey sizin ayağınıza kadar geliyor. Küçük bir havuzu var. Tabii ki de bu bir eksi. Havuzdan keyif alan ziyaretçiler bu durumdan biraz şikayetçi olabilir. Ama özellikle benim gibi İstanbul'dan kalkıp Bodrum'a kadar giden biri için havuz çok büyük önem taşımıyor. Çünkü pırıl pırıl bir denizi var. Plajda ve havuzdaki barlar saat on ile on sekiz arasında hizmet veriyor. Ve sizlere ikram ettikleri içecekler gerçekten de çok kaliteli. Cam şişelerde ya da kutulu olarak ikram ediliyor. Tabii ki de kokteyller hariç. Bildiğiniz, sevdiğiniz bütün markalara hemen hemen ücretsiz bir şekilde bu barlarda ulaşabiliyorsunuz.
Genel anlamda baktığımızda tesis gayet temiz. Kompakt olduğu için de ulaşım sorunu yok, kafa karışıklığı yok. Ulaşmak istediğiniz yere çok basit yollarla ulaşma imkanınız oluyor. Ana restoranın açık bölümünün manzarası gerçekten de görülmeye değer. Harika bir manzarası vardı. Yemek çeşitleri bence gayet yeterli. Çok fazla değil, çok az da değil. Böyle ikisinin arasında. Yemek lezzeti gayet iyiydi. Burada deniz ürünleri konusunda bir eleştiri getirebilirim. Bu yelpazeyi biraz genişletmekte fayda var. Hatta bayağı bir genişletmekte fayda var. Deniz ürünlerine pek önem verilmemiş. Ana restoran dışında bir alakart restoranları da mevcut. Gelelim plaja. Plaj gerçekten de vakit geçirmesi çok keyifli bir yer. Özellikle şezlongları ve mini yatakları ziyaretçilere inanılmaz konfor sağlıyor. Plajı üç kısıma ayırmışlar. Çim alan, kumsal alan ve ahşap zeminli alan. Denize kumsaldan girmiyorsunuz. Ahşap zeminli bir iskele var. Oradan yukarıdan giriş yapıyorsunuz. Ee, bu da tabii ki de e, giriş çıkış açısından size kolaylık sağlıyor. Ayaklarınızı taşa basmadan girme çıkma olanağı sağlıyor. Ama yine de size tavsiyem bir deniz ayakkabısı yanınızda götürmeniz. Plajda içecek sipariş etmek de çok kolay. Güneşliklerdeki mevcut Q R kodlarını akıllı telefonunuzda okutarak açılan menüden istediğiniz içeceği sipariş ediyorsunuz ve dakikalar içinde size getiriliyor. İçecek yelpazesi de gerçekten çok geniş. Hiçbir ücret ödemeye gerek kalmadan hemen hemen her şeyi içebiliyorsunuz. Tabii birkaç tane ücretli içecek de burada mevcuttu ama zaten o kadar çok çeşit var ki oraya gerek bile kalmaz. Dondurmalar, meyveler, sinek ikramlar içinde etkinlik alanının hemen yanında alakart restoranın önünde bir alan var. Dediğim gibi kompakt bir otel. Plaja çok yakın. Hemen ulaşıp oradan istediğiniz meyveyi ya da dondurmayı alabiliyorsunuz. Dondurmalar, marka dondurmalar, merak etmeyin. Magnum, Cornet vesaire. Yine orada da bir bar var. İçeceklerinizi oradan da oturarak sipariş edip içebilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yok. Plaja yakın olan tuvalet pırıl pırıl, temiz ve içinde klima var. Biraz piştikten sonra tuvalete gittiğinizde tuvalet ihtiyacını görürken serinliyorsunuz. Gerçekten de sizi çok rahatlatıyor. Gelelim denize. Yani Bodrum'a kadar gidiyorsunuz. Ama hiç merak etmeyin. Deniz gerçekten de berrak, pırıl pırıl. Suyun altında görüş mesafesi on metreye kadar çıkıyor. Yer yer, zaman zaman. Çünkü sonuçta e, zemini kum olduğu için ne kadar kalabalık olursa, ne kadar hareket olursa o kumlar yukarıya çıktığından dolayı birazcık bulanıklaşabiliyor. Yani beş metreye de düşüyor, on metreye de çıkıyor deniz altındaki görüş. Bu da çok önemli. Çeşit çeşit balıklar var.
Size tavsiyem mutlaka ve mutlaka bir su altı gözlük ya da şnorkel, bilmiyorum işte artık elinizde neyiniz varsa onlarla gitmeniz. Çünkü gözledikçe, izledikçe hayran kalacaksınız. Ben her denize girdiğimde yanımda kameram olmadığı için bütün gördüğüm balıkları görüntüleme fırsatım olmadı ama beş altı çeşit balık gördüm. Onun dışında farklı denizaltı yaratıkları da gördüm. Bir ahtapot gördük mesela. Onu izlemek de çok keyifliydi. Bizden kaçtı, taşın altına falan girdi böyle. Diğer balıklar da onu ispiyonluyorlar. Onun peşinden gidiyorlar. Burada abi falan diye. Onun dışında yine zeminde yürüyen bazı böcekler, üzerlerine kum atan balıklar, yassı balıklar vesaire. Gerçekten de çok keyifliydi. Denizi için bile burayı tercih edebilirsiniz. Tesisin kendi animasyon ekibi yok ama etkinlik alanında her akşam farklı bir gösteri var. yedi gün boyunca bunun zaten programını asansörlerde vesaire yapıyorlar. Saat onda başlıyor. Her gece farklı bir şov. Canlı performanslar, akrobatik hareketler vesaire. İyi vakit geçirmeniz için her şey düşünülmüş diyebilirim. Geceleri teras barda da vakit geçirebilirsiniz. Orada da harika bir Bodrum manzarası var. Orada da içecekleriniz hızlı bir şekilde size getiriliyor. Gayet memnun olacağınıza eminim. Gelelim odalara. Tesis biraz eski olduğu için odalarda ufak tefek arızalar çıkabiliyor. Çıkan arızalara hızlı bir şekilde müdahale de ediliyor ama kesinlikle odaların tekrardan bir elden geçmesi gerek bence. Bunun dışında odada size sağlanan olanaklar gerçekten de çok sınırlı. Ee, uzun süre konaklayacaksanız eğer bazı ihtiyaçlarınız olacaktır. Her şeyi de yanınıza götürmek zorunda da değilsiniz. Daha önce gittiğim otellerde, tesislerde e, olan birçok şey e, bu tesiste maalesef yoktu odalarda. E, küçük bir diş macunu, küçük diş fırçaları e, ve buna benzer, şu an aklıma gelmiyor ama e, birçok şey daha önce gittiğim tesislerde varken bu tesiste yoktu. Bu arada sizinle WhatsApp üzerinden sürekli yazışan bir arkadaş var. Herhangi bir sorunuz olduğu zaman kendisine iletiyorsunuz ve çok hızlı bir şekilde gerçekten de çözüyor. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Bu tesiste konaklamayı düşünüyor ama kafanızda benim bu videoda değinmediğim sorularınız varsa lütfen yoruma yazın. Unutmuş olabilirim. Eğer gözlemlediysem mutlaka size cevap verir, kafanızdaki soruları gideririm. Ayrıca Instagram hesabımdan da beni takip edip bana ulaşabilirsiniz. Prive Hotel Bodrum deneyimlerimi sizlere aktarmaya çalıştım. Umarım kafanızdaki soru işaretleri gitmiştir. Lütfen beni takip edin, videomu beğenin. Bugünlük bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.